Dop dolu bir şekilde hurdacıdayız abi. Hadi bakalım kaç kilo gelecek. Abi 2,5 kovamız var. 2 kova orada. Yarım kova da burada. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından ve Hurdacı serisinden selamlar efendim. Ama abi, yok araba koyacağımız bile bir yer yok. Sanayi hayatta arabayla girmem abi. Çok önemli büyük bir eşya yoksa girecek. Hayatta girmem, yürüyerek gelelim. Ama bizde de öküz şoför çok. Özür dilerim. Böyle sağına sola bakma, suyun içinden lap diye geçer, millet ıslatır. Neyse konumuza dönelim abi. Ya nasip indirdik şimdi hurdayı, 100 kilo hurdamız geldi abi. Yani hurdamız derken plastik karışık bildiğiniz üzere. Nasip bakalım 7 liraydı, zam gelmişti. 700 lira da para yapar. Allah bereket versin. Bir gidelim bakalım, hem paramızı alalım hem de neler bulabileceğiz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz. 700 lira abi. 2 günlük. Güzel. Bir dünya krom abi. Evet abi, içinden ayıkladık. Düzgünlerini aldık. Mesela bak şunun kolu yok. Kaynattırmak 150 lira abi. Şunun lastiği gitmiş. Bir lastik 200 lira. Bunları almıyoruz abi. Düzgün sağlam temizlerini alıyoruz. Bir tane tavamız var burada. Onu aldık. Bir tane düzgün kapak bulduk abi. Eksiği yok. Temiz. Onu da aldık. Şöyle bir tane tencere aldık. Ben de gördüm. Galiba sos tenceresi. Bu üç parçayı aldık. Ulan ben de diyorum bunlar ne? Geçen gün Cemal yoktu. Kenara ayırmıştık. Şöyle bir tane tıraş makinesi. Dişinin biri kırık. Bir tane kol. Sony'nin orijinali. Bir de şöyle bir ışıklı bir şey. Ben de bunlar tanıdık geliyor bana. Cemal'in olmadığı için ondan almadık bugün. Neyse alalım. Çayımızı da aldık abi. Şu arka tarafa bir bakalım. Ondan sonra kendi işimize. Lan çöpçüye. <laughs> Abi çok farklı bir şey. Şöyle bir çuvaldız gibi bir şey. Arkadaki de böyle bir vidalayıcı sanki. Demir malzemeler. Ama bunların ikisini de aldık. Bakalım başka çıkacak mı? Abi bir tane et bıçağı galiba. Ama şu yazı dikkatimi çekti. Üzüm Kahramanmaraş. Böyle üzerinde güzel şekil falan var. Üzüm dalları falan var. Salkımlar var. Plastik şu arka kısmını aldık abi. Abi bir tane daha çakı bulduk. Çelik Türkiye diye yazıyor. Açamadım şimdi. Zaten ıslak hepsi. Bunu aldık. Valla karıştırıyorum şuralarda. Şunların diyorum belki devamı vardır diye. Çuvaldızla vidalamanın. Acaba nerede kullanılıyor bunlar? Bakalım biraz daha. Dün 2 günlük, bugün 1 günlük buradan aldık. Dün 100 kilo geldi. Bakalım bugün kaç para, kaç kilo gelecek. İkinci günden selamlar efendim. Dün kapanış yapmayı unutmuşuz abi. Ama araba koyacak yeri bulmak sıkıntı. <laughs> Sanayiye girmek istemiyorum diye. Ya nasip bakalım. Hurdamızı verdik, daha tartmadık. İçeride müşteri vardı. Onu bir tartalım. Bakalım bir de neler bulabileceğiz hurdacıda. Sonra lan çöpçü serisine devam. 59 kilo geldi abi. Bu iki kovamız. Allah bereket versin. 410 lira para yaptı abi.
Cemal bir gözünü seveyim yapma ya. Kas ya abi. Yapma Cemal. <laughs> Abi Japon. Şurada yazısı var zaten. Made in Japan diye. Yapma Cemal. Aldık bakalım başka bir şey çıkacak mı? Abi başka bir şey bulamadık. Saati de 12 yaptık. Hadi işimize gidelim. Üçüncü gün abi. Hurdacıdayız. Abi güneşli bir gün. <laughs> Bitmiyor. Bizim peltekliğimiz yavaş yavaş geçiyor. Ağrısızısı geçti. Normal dil şişliği de inmeye başladı ama tam değil. Ya nasip 54 kilo geldi abi, artık kağıt yazmak yok. Telsizden konuşuyorlar. Gidelim şimdi paramızı alalım. Bakalım neler bulabileceğiz. 380 lira tuttu abi. Allah bereket versin. Bir günlük yemeğimiz. <laughs> Tabii şu var, dün bir öğle yemeği yedim ben, 400 lira tuttu abi. Yani sadece hurda toplamakla sadece öğle yemeği yiyebiliyormuşuz, onu anladık. Evet abi bir şey bulamadık ama işimiz çok. <laughs> Hiçbir zaman işimiz bitmiyor ki abi. Kayınpeder arada kalmış, onu kesmek için. Oradan hanım alışveriş yapacakmış. Onu oraya götüreceğim. Bir de gece pazara gideceğiz. Arabayı yüklemem lazım. Daha bir de onun video başlangıcını yapacağız. Bayağı zamandır beri, en son kışlıkları götürdüğümüzden beri pazarda tezgah açıyoruz. Çekmemiştik. Onu bir çekelim. Hadi bakalım, işimiz çok. Evet abi geldik. Kayınpederin adağını kestik. Ardından hanımın market alışverişleri vardı. Onları bitirdik. Şimdi eve geldik. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de burada var. 6. Bir de ufak torba var. 7. Şimdi şunları ayıralım. Aklıma geldi, baktığım şarj da %80. Bir canlı yayın açalım mı? Ne zamandır açmıyorduk. Hadi açalım bunları ayrıştırırken. Kolilerimiz zaten yükleniyor ama bizim tencereler şöyle arkada kaldı abi. Vallahi onlara ulaşmak bile sıkıntı. Ama Mart'a kadar bekleyin abi. Şurada 2 ay daha kaldı. Sonrasında burada biraz bayağı bir yer açılacak. Geçen hafta kutuları götürmüştük. Bu hafta zaten az var, götürmeyeceğiz. Haftaya bize sermaye lazım. Bu hafta hem bit pazarına çıkıyoruz hem de az malzememiz var. Şuraları bir toparlayalım. Hadi canlı yayın açalım. Sonra hurdacıda görüşürüz. Evet abi tekrardan hurdacıdayız. Soğuk hava. <laughs> Bu arada nereye takmadıysak çayımızı içelim bakalım malzeme bulabileceğiz mi? Abi şurada bak bir tane Bisan çift kadro var. Ama almayacağız abi. Yerimiz yok, yerimiz. Bir tane taşıyıcı kamyon bulduk abi. <laughs> Valla pilli milli bir şeymiş galiba da. Kırığı çatlağı patlağı yok. Made in China. Pilli milli bir şey galiba bu da. Görseli güzel abi, aldık. Şuralar kalemle çizmişler de. Şöyle araba maraba geliyor. Şurada taşıma yeri falan var. Eski bir oyuncak abi zaten güneşten. Kırığı yok abi.
Yukarıya ittir diyor da. Ha, yukarıya çıkartıyor. Aynen. Rampayı yukarı çıkartıyormuş. Aldık abi. Değişik farklı bir şey. Galiba üst şeye taşıyor da. Dur bakalım ya. <laughs> Aldım abi. Abi bir araba buldum. Canım ne haber lan Ali? Abi her yerde bulaş var ya. Neyse arabamızı aldık. Bunu da depoya çekeceğim abi. Görseli güzel. Eski bir araba. Ne gün görüşürüz? Pazartesi buraya bir uğrarız. Ondan sonra Lel Çöpçü serisine çıkarız. Hayırlı günler. <laughs> Cemo yapma gözünü seveyim. Zaten 15 günden beri yokuz ya. Evet abi. Haftalar sonra geldik, bir tane bekçi kurmalı saatimiz var. Şöyle gösterirsek. Erben markaymış. Dikkat, bu saatte pil kullanılır. Bilmem ne pil kullanılır. 2006 yılında. Cemal'de gözünü seveyim dur. Evet abi. Sağ olsun Cemal'imi ayırmış depoya. 2 hafta sonra hurdacıdayız abi. Tabii araba olmadığı için malzeme falan getiremiyoruz. Bir bakalım neler bulacağız. Bekçi saatini bulduk. Şimdi bir de dolaşalım neler var. Ama eskiden bu evlerin önüne sıva yapılmak için ya da evlerin ikinci kat, üçüncü kat inşaat yapıyorsanız yukarılara kum böyle bir işleri vardı. Onların kepçe uçları. Vallahi iki tane var. İkisi de iyi. Ferforje ürünler alamayacağız abi. Bırakın. Bir amfi daha bulduk abi. Depoya. Vallahi görünürde sağlam gözüküyor. Ama diğer 10 tane amfinin yanında. Abi Tutya malzemeden Bacardi, Kuba, Lip bilmem ne. Şöyle yarasa resmi falan da var. Vallahi dört tarafından da Juba. Vallahi neymiş bilmiyorum. Şurada tutacak gibi sanki. Orijinal. İki tane var. Valla kumbara zannettim ben ilk önce bunları da. Değilmiş. Ama aldık abi. Değişik farklı bir şey. Gold mold bilmem ne falan şuralarda yazılar var. Şu alt tarafı böyle. Güzel malzeme ama. İkisini de aldık. Evet abi hurdacıdayız. Valla şu videoyu çekmek, hurdacı bölümü, bu bölümü çekmek bir ayı geçti abi. Daha bizim araba da çıkmadı. Bekliyoruz. Bakalım bir geldik bugün cumartesi. Neler bulabileceğiz. Zaten bir amfiyle diğer o iki parçayı. Şimdi arkaya bakalım neler bulacağız. Akşama kadar buralarda duralım. Bari depo için malzeme bulalım. Bir de arkaya bakalım. Abi Coşkun abi sağ olsun her tarafını kırmış. Ama şöyle bir tane araç kasası bulduk. Hot Wheels değil. Biraz daha büyük ölçekli bir araç. Sony diye de şurada iç tarafta yazıyor.
Aldık abi. Bunu da böyle satarız. <laughs> Araç kasası. Orijinal araç kasamız vardır abi. Bir tane de Karaca'nın çaydanlığı var abi. Onu da aldık. Kral depoya. Kirli temizlenecek abi. Depoya geldik bile abi. Şimdi bunları bir yerine koyayım. Daha hurdacılara gideceğim. Onun için orada bir kapanış yapmadık. Daha akşama kadar 3-5 kere daha dolaşırız. Hem buradaki işleri halledeyim hem bir canlı yayın açalım bakalım. Bunları depoya koyalım. Günaydın. <laughs> Diyeceğiz abi, saat şu an 1 mi 2 mi ne? Araba olmadığından dolayı biz bayağı bir üşengeçlik yapmışız abi. Uyumuşuz, dinlenmişiz. Bugün cumartesi. Abi bu hafta da araba çıkmadı. Ne yapacağız? Valla 8 tane torba orada var. Kutu içecek alüminyonlarımız. Bunlar şişirdi abi. Valla burayı şişirdi, bekliyordum. Bu hafta diyorum araba çıkarsa bunları götürürüz. Hem kendimize sermaye yaparız bit pazarları istifçi serisi için. Burası da şişti. Valla arka taraf şöyle falan gösterirsem doldu. Bizim yeni koli koyacak yerimiz yok. O yok, bu yok. Ne yapalım? Bunları sırtımızda artık hurdacıya götüreceğiz. Hem hurdacı serisi de nereden baksanız bir ayı geçti. Daha hala bir videoyu bir ay geçmesine rağmen bitiremedik. Daha ayıklanacak da şöyle 1, 2, 3 tane de burada var. 3 torbamıza onlar da ayıklanacak. Artık 4 4 böyle birbirine bağlayarak kendimize heybe yaparak bunları hurdacılara götüreceğiz. Şimdi şunları çıkartayım. Diğer bunları ayırırken canlı yayın açacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bu ne? Sinek. Burası tamam. Nasıl oldu? Harika oldu.
Çok güzel görünüyor.
Ama şuralarda bana şundan bir tane vermen lazım. Neyse bir durdur. <laughs> Tamam mıyız? Ben gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Daha bunları almaya geleceğim. İnşallah yapılmaz. Evet abi, ilk postayı getirdik. 6 tane torba. Bunları bir tartalım. Sonra diğerlerini alıp geleceğim. Burası terazide abi. 21.400 geliyor. İkinci postayı alalım gelelim. Ayrıca tane kilo satmıştır abi. Sordum şimdi. Evet abi, bir postayı bıraktık. İkinci posta için eve gidiyoruz. Şu an ter abi. Her taraftar. Temin canlı yayındayken bir tane denyo geldi. Sen de çalıştığın parayı hak etmiyorsun. Helal kazanmıyorsun. Canım benim. 2-3 ay sonra müsaitsen gel. 24 saatini ben de yaşa bakayım. Allah'ım ben bu dünyaya niye geldim diye hiçbir şarkı söyleteceğim ben sana. Gel. Hadi abi ikinci postayı alalım. Terimi soğumadan onu da götürelim.
Evet abi, ikinci postayı da getirdik. Zaten ilk posta tartıldı. Bunlar ikinciler, 5 tane. Toplam 11 tane. Net 38 kilo geldi abi. Çünkü torbalarına falan filan düşülüyor ya. 2 milyar 300 lira para. Şimdi 300 lira Yağmur'a <laughs> kameramanlık parası. <laughs> Yağmur Hanım, teşekkür ederim kameramanlığınız için. Şöyle de 10 dakikalık çalışma ücretiniz kaç para?
300.
300 lira. <laughs> 10 dakikada bak 300 lira kazandım.
Allah bereket versin.
Amin. Hadi görüşürüz. Evet abi, şimdi daha yeni geri dönebildik. Valla videoyu burada bitireceğim. Çünkü hurdacıdan da alabileceğimiz bir şey çıkmadı. Bir üstümü değiştireyim, duş alayım. Karabalar bir bit pazarına gidelim. 2000 lira sermayemiz var. 2 milyar 300 tuttu zaten tenekeler. 300'ünü <laughs> Yağmur'a kameramanlık parası verdik. Yarın nasip bakalım. Eğer inşallah yarın Ova bit pazarına. Eğer gidebileceğim, yürüyerek kat edebileceğim yerle daha o diğer bit pazarlarına gidemeyeceğiz abi. En çok isteğim balık haline gitmek. Ondan gidemiyoruz abi. Ne yazık bekleyelim. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz. Vallahi video bir ay geçkin süre sürdü. Videonun en başında araba vardı. Şu an araba yok. <laughs> Bakalım oraları nasıl atlatabileceğiz. Çünkü babam da vefat ettiği zamanlar işte videonun birinde diyorsun babanı eve getirdim, babanın yanına gittim, işte şöyle oldu böyle oldu filan. Çünkü hurdacı videosunun çekimleri uzun sürüyor. Yani her gittiğiniz öyle doğa doğa atıyorum bir videoyu dolduracak malzeme ürün bulamıyoruz. Ondan dolayı bu video yaklaşık 40 gün 45 gün kadar sürdü galiba. Görüşürüz. Hayırlı günler.